200 kurumlu aile için Saraçhane'ye. Bütün vatandaşları LGBT dayatmasına karşı birleşmeye çağıran Büyük Aile Platformu alınması gereken tedbirleri kamuoyuna açıklayacak. Aydınlığa konuşan platform bileşenleri Büyük Aile Buluşması'nın amacının ailelerin konuya ne kadar duyarlı olduğunu herkese göstermek ve talepler konusunda hükümetin dikkatini çekmek olduğunu söyledi. Platform temsilcileri çocuklarımız ve ülkemiz için herkesi harekete geçirmeye davet etti diyor. Biraz daha geniş bakalım bu habere. Hemen 9. sayfaya geçelim. 9. sayfadan ayrıntılarını alalım. TC Ahmet Bey Belediye Başkanlığı, yok be burası da <laughs> resmi ilanı okuyorum değil mi? Aynı sayfada. Büyük Aile Platformu'nun LGBT propagandası Türkiye'de yasaklansın talebiyle düzenlediği Büyük Aile Buluşması bu pazar saat 15'te Saraçhane Fatih Anıt Parkı'nda düzenlenecek. 200'den fazla derneğin çağrıcı olduğu mitinge il dışından da yoğun katılım bekleniyor. Büyük Aile Platformu bileşenlerinden Dünya Çocuk ve Aile Koruma Derneği, Türkiye Sanatçılar Birliği, Uluslararası Gençlik Derneği ve İstanbul Aile Vakfı mitingin amacını ve neden ailelerin bu mitinge katılması gerektiğini anlattılar. Çocukları ve gençleri kimlik karmaşasına sürüklenmeden ailelerle birlikte bilinçlendirmeye amaç edinen Dünya Çocuk ve Aile Koruma Derneği'nden çağrı geldi. Dernek Başkanı Zuhal Öztürk çalışmaların amacını anlatarak konuşmasına başladı. Çocukların ve gençlerin bu karmaşaya sürüklenmeden bilinçlendirilmesi, ailelerin bilinçlendirilmesini çok önemsiyoruz. Biyolojik kimliğin tamamen erkek ve kadından oluştuğunu savunuyoruz ve dünyadaki cinsiyetsizleştirme karşıtı her türlü hareketi de destekliyoruz. Cinsel kimlik karmaşası yaşayan bireylere de terapi uyguluyoruz. Ellerinden tutup topluma sağlıklı birey olarak kazandırmaya gayret ediyoruz. Terapist yetiştiriyoruz demiş. Ailelerin ve gençlerin mutlaka pazar günü orada olmasını önemsiyoruz. Neslimizi korumak için Türkiye'de alınması gereken bazı tedbirler var. Hükümetin dikkatini o tedbirlere çekmemiz gerekiyor. Devletin bu konuyla alakalı tedbirler almasını önemsiyoruz. Bunun olması için mücadele ediyoruz. RTÜK bazı kararlar almalı ve çocukların önüne her şey gelmemeli. Türkiye'de her öğretmen her şeyi anlatmamalı. İnsanlar kendi sapkın duygularına çocukları ve gençleri alet etmemeli. Bu konuda endişesi olan, hayata sağlıklı bakmak isteyen herkesi pazar günü Saraçhane'ye bekliyoruz.
İstanbul Aile Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Üner Karabıyık da sözlerine ülkemize yönelen tehditleri sıralayarak başladı ve şu ifadeleri kullandı. Yapılan telkin ve propaganda ile zihinlerin işgal edilmesi ve zehirlenmesidir. Dijital platformlardaki içeriklere bir bakın, çizgi filmlerin içerisine kadar girdi bu propaganda. Çok sinsi bir şekilde ilerliyor. Bu propagandaya maruz kalan çocuklar cinsiyet karmaşası içine giriyorlar. Pedagojik olarak da zaten erken çocukluk evresinde cinsiyetin oturması aşamasında böyle bir karmaşa evresi var. Tam da burada okullardaki öğretmenler konuyu rehberlik uzmanlarına, psikologlara tevdi ettiğinde bazı uzmanlar bu çocuğun cinsiyetle ilgili yaşadığı şeyde onu özgür bırakmamız lazım, ergenlik engelleyici ilaçlara başlamak lazım diyorlar. Amerika'daki tartışmalara bakıyorsunuz, ebeveynlerin söz hakkı yok neredeyse. Niye? Orada bir kavram kullanıyorlar, çocuğun üstün menfaati. Bu durum sözde uzmanların çocukla ilgili en doğru kararı vereceği varsayımına dayanıyor. Anne baba değil, uzmanlar karar veriyor. Torun sevmek isteyen pazar günü Saraçhane'ye gelsin. İnsanlığın varoluşunu tehdit eden bir tehlike söz konusu. Bu çocukları ve aile yapımızı tehdit eden LGBT propaganda ve dayatmalarının yasaklanmasını talep ediyoruz. Bu propagandayı yürüten yapıların, derneklerin kapatılmasını talep ediyoruz. Taleplerimizin yerine getirilmesi için de güçlü bir ses çıkarmamız gerekiyor. Türkiye Sanatçılar Birliği Genel Başkanı ve tiyatro sanatçısı Murat Demirbaş, LGBT dayatmasının sanat endüstrisini nasıl kuşattığına değindi ve pazar günü Saraçhane'de olacaklarını bildirdi. Demirbaş şu düşüncelerle herkesi Saraçhane'ye çağırdı. Vatanımız emperyalist ülkeler tarafından LGBT propagandalarıyla adeta bir kuşatmaya alınmak isteniyor. Bu kuşatmaya maalesef sanat endüstrimizde maruz kalmış. Adeta küresel sermayenin propaganda aracı haline gelmiştir. Emperyalizm birçok ülkede bunu bir kültürel silah olarak kullanıyor. Sanatçılar zorla bu propagandanın aracı yapılıyor. Biz sanatçılar olarak her türlü baskıya karşı en güçlü kalemin sanat olduğuna inanıyoruz. Dijital kanalların dayatmalarını kabul etmiyoruz. Sanatçılar hiçbir zaman LGBT propagandasının öznesi olmayacaklar. Bu dayatmalara karşı çıkan sanatçıların linç edilmesine de asla izin vermeyeceğiz. Küçük çocuklarımızın cinsiyetiyle oynayan, aile yapımızı, toplumun her kesimini, sanatı, sporu, bilimi, insanlığı tehdit eden LGBT propagandalarına en güçlü şekilde dur demek için herkesin Saraçhane'deki aile buluşmasına gelmesi gerekiyor. Bu yılki mitingde LGBT propagandası Türkiye'de yasaklansın talebiyle toplanacağız. Bu talebimizi yetkililere duyurmak ve gerçekleşmesini sağlamak için ailelerin, Türk toplumunun bu konuya ne kadar duyarlı olduğunu göstermemiz gerekiyor.
Uluslararası Genç Derneği Başkanı Yahya Uyar diyor ki, LGBT dayatması yüzünden mağdur olan genç arkadaşlarımızın serzenişleri canımızı yakmaya başladı. Hiçbir doğal tarafı olmayan bu cinsel istismarın dijital platformlarda teşvik edilmesi geleceğimiz adına hayati riskler barındırıyor. Biz gençler bu oyuna gelmeyeceğiz. 17 Eylül'de bu lobiyi yürütenlere tepki göstereceğiz. Bizler sessiz kaldıkça bu amansız mücadelenin büyütüldüğünü görüyoruz. Dünyada birçok çaresiz kalan mağdur varken biz sessiz kalamayız. Onların geleceğin gençlerini kuşatıp yeni planlar kurarken biz kenarda oturup kayıtsız kalamayız. İstanbul'dan bu umarsız emelleri taşıyanlara cevabımız yüksek olmalı. Bu süreçlerden kaygı duyan tüm genç arkadaşlarımızı Saraçhane Meydanı'na davet ediyoruz. Bu buluşma sonraki hafta gerçekleşecek Birleşmiş Milletler toplantısına etki etmesi ve yeni anayasada aile kavramının daha sağlam şekilde korunması için önem arz ediyor. Burada bir tek yeni anayasaya takıldım. Siz işinize bakın abicim, siz LGBT propagandasını yasaklatın. Anayasa meselesini ben konuşurum. Ne yeni anayasası? Şimdi Doktor Anastasia diye bir internet kullanıcısı bir çalışma yapmış. Arkadaşlar bu büyük ihtimalle bir çevirebilseniz sevinirim. Ha?
Abi gelecek gönderiyor.
<laughs> Due to extreme amounts of LGBT propaganda we are aşırı miktardaki LGBT propagandası nedeniyle şu anda çocuklara yönelik hadım etme, kısırlaştırma ve sakatlama kliniklerinde %15 binlik bir artış görüyoruz diyor. Bakın daha eskiden Amerika Birleşik Devletleri'nde iki tane pediatrik cinsiyet kliniği varmış. Şu anda haritayı görüyorsunuz, alttaki haritayı. %15 bin artış. Böyle bir propaganda ve kısırlaştırma, hadım etme, sakatlama, çocuklara yönelik cinsel sakatlama. LGBT bu kadar hızlı ve bu kadar yoğun ilerliyor. Yalnız şunu hatırlayın. Bakın hadım etme, kısırlaştırma, sakatlama cinsel yönden. Bunlar orta çağdan beri insanlara ceza olarak verilen şeyler. Hani bazen tüylerimizi ürperten tecavüz ve cinayet haberlerinden sonra işte bu tip adamlar kısırlaştırılsın falan deriz. Bu cezadır.
LGBT insanlığa ceza veriyor. Bir özgürlük falan değil bu. Bu resmen emperyalizmin aileyi cezalandırması, çocuklarımızı cezalandırması, hadım etme, kısırlaştırma, cinsiyet değiştirme, cinsel sakatlık. Bunların hepsi Orta Çağ'dan bu yana ceza olarak uygulandı. İnanılır gibi değil. Ve bunlar normal görünüyor. Bunların normal görünmesi isteniyor arkadaşlar. Şimdi normalle anormali o kadar birbirine soktular ki hakikatin çürümesi anlamına gelebilecek bir durum bu. Bakın Zeynep Küçük çok güzel bir örnek yakalamış. <laughs> Çok ilginç bir örnek yakalamış. Şeyi verebilir miyiz hayalimizdeki eylem videosunu? Bakın şimdi New York Moda Haftası'nda adam üstüne çöp poşeti giyip kafasına banyo bonesini takıp sahneye atlamış. Millet huşu içinde sanatı izliyor. Ta ki hemen videoya geçelim. Buyurun. Sanat. Moda sanatı. Halbuki güvenlik görevlisi gelene kadar herkes bir moda sanatı, moda eserini izliyordu değil mi? Aa ne kadar güzel şekil. Ay boneye bak. Kız bu sene şeffaf boneler moda olacak galiba. Herkes normal karşılıyor ya. Bir tanesinin itirazı var mı Allah'ını severseniz bakın. Bir tane itiraz var mı bu anormalliğe? Ta güvenlik görevlisi gelene kadar orada ulan bu moda değilmiş ya. Allah Allah bak şimdi falan diye. Arkadaşlar şu anda birçok alanda durum budur. Yani LGBT olayında da budur. Anormali normal kabul ettirmeye çalışıyorlar. Ne bileyim ekonomi alanında da budur. Neoliberalizmin saçmalıklarını normal kabul ettirmeye çalışıyorlar. Ne bileyim uluslararası politikada da budur. Amerika'nın saldırganlıklarını yani anomalilerini bize normal kabul ettirmeye çalışıyor. Hatta içimizden kimileri şuradaki kalabalık gibi gayet normal karşılıyor bütün bu olup biteni. Ne olacak ki, böyle olacaktı zaten diyorlar. Ama öyle değilmiş işte. <laughs> Değilmiş değil mi? Bundan sonra da demek ki olaya mazlum milletler müdahale edecek, Asya müdahale edecek, özgür dünya müdahale edecek.